Sırat, kıldan ince, kılıçtan keskindir. Üstünde 7 durak vardır. Her durakta melekler dikilmiştir. Birinci durakta imanı sorarlar. İkinci durakta 5 vakit namazı sorarlar. Üçüncü durakta zekatı. Dördüncü durakta Ramazan orucunu sorarlar. Beşinci durakta haccı sorarlar. Altıncı durakta kul hakkını, ana baba hakkını, akrabanın gözetilip gözetilmediğini ve birçok şey sorarlar. Bu kul hakkı meselesi çok önemlidir. Hatta öyle ki kullar cennetin kapısına kadar geldiklerinde bir nida yükselir. İğnenin ucu kadar birbirinize hakkınız alacağınız olursa açmam kapıyı.